Bak şimdi buralar nereler? Şuradan başla bana.
Oraya mutsuz derler.
Şura.
Biz, bizim yurdumuz aslında. Oraya geldik derler. <clears throat> Mezarlık var.
Şurası.
Oraya işte şuraya kuyruk derler. Küçük kuyruk, büyük kuyruk.
Şu karşıdaki dağın adı ne?
Oraya bak derler. Balkın kayası derler.
Teciker dediğimiz yer nerede burada?
Teciker dediğimizde şu karşı. Buraya yaylaya göçerdik, böyle oturup seyrederdik, kirmen erirdik.
Gençliğin aklına geldi ha.
Hiç deme. Oğlak zamanı çocuklara dedik ki, Hasan ölsün her neyse işte oğlum kızım gelin şu oğlaklarımızı koyun. Çocuklar oyun oynardı. Gıngıç kurarlardı. Böyle yaylaya göçerdik evvela.
Vay.
Şimdi göçmüyor ya.
Şimdi şehirli oldu.
Şimdi şehirlik yavrum, yaylaya göçen yok.